Sen bu yaylalı değil misin?
Yok, bu yaylalı olsam niye yürüyeyim ya? Yaylalı olan orada duruyor.
<laughs> Yayla, yayla mı?
Yaylalı olan orada duruyor. Evet, Arçevit Yaylası. Sıcaklık on altı on yedi derece. Öğleye yakın bir vakit. Aşağıdaki sis, duman buraya geliyor. Şelalenin üst tarafına doğru çıkmaya çalışacağım. Evet, kar burada.
Çıkıyoruz da bakalım inebilecek miyiz? Köyün içinden girelim. Yok, aynı zaten ince. Burası dikiş. Aha, yukarıda da var bir şelale. Evet, biraz dinlendim. Amacım sadece şelalenin üstünü görmekti. Ama manzara beni kendine o kadar çekti ki dere boyunca ilerliyorum. Şimdiki amacım şurayı aşmak. Bir aşalım bakalım ne var. Zannedersem arka taraf falan Anzer, Ballıköy falan olabilir. Emin değilim. Haritadan bakmak lazım. Temmuz'un on altısı. Temmuz'da bu yüksekliklerde kar görmek olağan bir şey.
Çıktıkça çıkıyorsun. Selamünaleyküm. Köpek bir şey yapmaz değil mi? Biraz <laughs> tereddütlü söyledin ya. He?
Sağ solu belli olmaz.
Niye? Senin değil mi köpek?
Olsun atısı da köpektir o.
He. Sen nerelisin?
Ben Afganistan.
He. Çobanlık yapıyorsun.
Sen nereye gidiyorsun böyle?
Valla şelaleyi göreyim dedim.
He.
Sonra biraz yukarı, biraz yukarı, biraz yukarı.
<laughs> Daha vurmuşsun sen hala.
<laughs> Hava aşağısı kötü dedim, bari yukarısı güzel.
<laughs> He.
Çıkayım dedim. Sen kaç senedir buradasın?
Daha beş altı sene oldu.
He, Türkçe benim gibi konuşuyorsun çünkü.
Ya.
Hep bu yaylaya mı geliyorsun?
Aha aynen.
Ailen falan.
Yok kimse yok.
Gidiyor mu Afganistan'a yoksa
Geçeceğim ya.
gidilince dönülemez <laughs> tabii yani.
Yani donam da olay donma.
E, kışın ne yapıyorsun?
Kışın da aynı iş.
Buradasın yine.
Aha.
E, kışın kapalı değil mi buraları ya?
Ya aşağı geçeceğiz tamam.
He. Bir şey mi? İkizdere mi, Rize merkeze mi?
Şeye geçeceğiz ya, Araklı'ya geçeceğiz.
Araklı.
Aha.
İsim ne?
Muhammed.
Muhammed, ben de Murat.
Sen bu yaylalı değil misin?
Yok, bu yaylalı olsam niye yürüyeyim ya? Yaylalı olan orada duruyor.
<laughs> Yayla, yayla mı? Ya.
Yaylalı olan orada duruyor.
Yani.
Olmayan yürüyor. <laughs> Evet.
Olmayan koşuya git bırakalım diye.
Çünkü şehirde yaşıyoruz biz.
Ha.
Yeşilliği görünce yukarı doğru <laughs> koşuyoruz.
Yukarı doğru koşuya. İyi o da iyi.
Sen bıktın buralardan da biz de apartmanlardan bıktık.
<laughs> Ya siz aşağıdan bize katta.
<laughs> Evet. Aşağısı sıcak, nemli, bulutlu, ufak ufak yağıyor.
Çok sıcak aşağıdaki.
İşte görüyorsun zaten bulutları.
Ya bunu ama.
Şu anda Rize'nin tek açık yeri burası.
Değil mi?
Ha, Rize'den geliyorum çünkü.
Dün bu arada çok yağdı ya.
He, yolu şey almış.
Daha hadise yok ya ama oğlum bembeyaz olmuştu.
Yol, ben giremedim şeye, Arçevit'e. Dere yolu almış götürmüş. Jandarma da geldi.
Nere buraya mı?
He, seninle bir işi yok. Şey arıyor.
Yok efendim işi yok da.
Şey arıyorlar. E, drone'la kenevir kontrolü yapıyorlardı.
Ne kontrol?
Kenevir. Hani uyuşturucu yapılıyor ya kenevirde.
Ne? Ha, uyuşturucu şeyini aray.
Bazı, bazıları bahçelerinde ufak ufak şey yapıyorlar.
Ha, orayı aray.
Drone'la yukarıdan baktılar.
Yukarıdan bak.
Şüphe.
Size nereden bakacak, görecek?
Tabii göremez diğer şekilde. Yukarıdan baktı. Şüphelendikleri yere yürüyerek gittiler.
Ha.
Var mı yok mu bilmiyorum artık yani.
Ya öyle kolay çok olmaz böyle de.
Şöyle bir oturayım ya.
Oldu bir dinler ya.
Ee, Afgan çobanla da bir muhabbet ettik. Şöyle durgun bir su var. Kurbağalar. Şuradan bir tanesi ölmüş.
Evet, yukarı yukarı neredeyse dağı aşacaktım. Havanın da ne olacağı belli olmaz. Yağmurluk falan almadım. Nasıl olsa şelaleye kadar yürüyeceğim diye. Yürüdükçe yürüdüm, yürüdükçe yürüdüm. iki bin sekiz yüz metrelere kadar çıktım. Çoban Muhammed de aşağıda. Buradan bakalım yaylanın yolunu bulabilecek miyiz? Şu sis olmazsa sıkıntı yok da. Sis bir geliyor, bir açıyor. Ama aşağıda sis. Burada biraz bazen açıyor. Evet, farklı bir yerden deniyorum. Hayvanların yaptığı izleri takip ediyorum. Biraz uçurum. Bu izler yola çıkacak en nihayetinde. Buradan da aşağıya doğru yürür. Ah ya. İnşallah bir şey yapmamışsınız.